Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün deneysel bir yemek yapacağız. Bunu ben Meaty ve Cheesy kanalında gördüm. Ee, sucuğumuz var. Bir parça, ufak bir parça aldım ben. Parmak sucuk diye geçenlerde. Ondan sonra bunu bir güzel vakumlattırır. Bu şekilde vakumlu poşette vakumlattırdım. Ondan sonra şimdi bunu makarna haşlar gibi suyun içine atıyoruz. Ee, bu sucuğun kendi bir dışları var, bağırsak. Onu çıkarmadım. O şekilde daha iyi oluyormuş. Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz. Ondan sonra bildiğimiz makarna yapar gibi şöyle bir kamerayla göstereyim. Bu şekilde suyun içine koyacağız. Ondan sonra burada pişecek. Evet arkadaşlar. Sucuğu bu şekilde tencerenin içine koydum. Gördüğünüz gibi. Üstüne de bir ağırlık koydum. Ee, suyun yüzüne çıkmasın diye. Bir de poşet herhangi bir yere temas etmesin, erir o zaman. Ama suyun içinde bir şey olmaz o şekilde. Şimdi bunu arkadaşlar yaklaşık bir saat iki saat e, tutacağım. Muhtemelen iki saat civarında tutacağım. Saatimiz şu anda yediyi on geçiyor. Ondan sonra bakalım yemeğimiz ne hale gelecek. Evet arkadaşlar, sucuğumuz pişmeye devam ediyor. Yaklaşık kırk beş dakika oldu. Bu şekilde. Üstüne bir tane de kaşık koydum ağırlık yapsın diye. Çünkü o taraftan kaçtı, bu taraftan kabarmaya başlayınca, yani suyun üstünde yüzüyor. E, poşetin içinde az da olsa illaki hava kalıyor. Şimdi şöyle gördüğüm kadarıyla biraz sucuk yağını salmış. Parmak sucuk aldığım için başından kesince oralardan e, demek ki bağırsaktan içine kaçtı. Bakalım nasıl olmuş. Bir on beş dakika daha pişsin. Ondan sonra deneyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben biraz fazladan tuttum. Bir saati geçti. Şimdi kapatıyorum. Şu şekilde. Şunları maşayla tutup çıkaralım. Bunlar da suyun içinde fokur fokur kaynadı. Yakmayalım elimizi. Evet, şimdi sucuğumuzu da şöyle alıyorum. Poşetin suyunu süzdürüyorum. Hop, aman düşürdük. Evet, şu şekilde sucuk yağını salmış. Poşetin içinde olduğu gibi duruyor bakalım. Şimdi bir keseceğiz. Bakacağız.
Gördüğünüz gibi yağlar buralarda dağılmış vaziyette. Ama çok güzel görünüyor yine de. Yani zaten sucuk olduğu için yani pişmese bile ne olur? Yani bir şey olmaz. Oh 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 oh. Oh, şu yağlar ziyan olmasın. Aman aman aman. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Gördüğünüz gibi bağırsak kendi kendine soyuluyor yani. Bakın hiç bir şekilde uğraşmıyorum. Yok öyle keseyim böyle keseyim. Öyle bir derdim yok. Yani kendiliğinden ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Oh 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 oh. Yanıyor yanıyor, elim yanıyor, çok sıcak. Gerçekten süper. Oh, oh, oh. Bakalım arkadaşlar pişmiş mi içi? Bir keselim görelim. Şöyle. Arkadaşlar yumuşacık. Yumuşacık ve mükemmel. Yani bakın. Görüyorsunuz. Sulu. Bakın sululuğu görüyor musunuz yani? Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Hiçbir şekilde su kaybı yok. Yağ kaybı yok. Bu aslında hiç kesilmemiş. Şöyle sağlam bir bağırsak olsaydı. Oh, oh, oh. Çok sıcak yandı ellerim. Maşayla tutayım. Ee, dediğim gibi sağlam olsaydı çok daha güzel olacaktı. Çünkü o zaman şu akan yağlar akmayacak. Sucuğun içinde kalacaktı. Elim yanıyor bir yandan. Oh. Mükemmel. Mükemmel ötesi. Arkadaşlar bir tadım yapacağım sizin için. Ondan sonra oh, daha fazla kesemeyeceğim. Bitirdim zaten. Tek bir dilim şöyle bakıyorum.
Arkadaşlar, mükemmel kelimesi az kalır. Mükemmel ötesi. Bu eminim ki e, düdüklü tencerede on beş yirmi dakikada çok daha çabuk olur aslında. Bu şekilde normal suyla normal tencerede bir saat on dakika falan tuttum. Mükemmel pişmiş. Yaparsanız eğer hepinize afiyet olsun.